Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu güzel tığ işi çiçeklerin yapımını göstereceğim. Bu hırkayı daha önceki videomda yapmıştım. İsterseniz bu hırkanın komple yapımına da sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz ya da videolarım arasından ulaşabilirsiniz. Bu güzel hırkanın tamamen yapılışını ayrıntılı bir şekilde anlattım. Bu videomda sadece bu çiçeği anlatmak istedim. Siz farklı bir üründe kullanabilirsiniz bunu. Kız bebeklerin bandanalarında, berelerinde, yeleklerinde, bu şekilde hırkalarında, hatta patiklerinde çok tatlı duracağına eminim. İstediğiniz örgü ürününde kullanabilirsiniz. O yüzden bu videomda sadece çiçek yapımını anlatacağım. Şimdi çiçek yapımına geçelim. Çiçeğimizin yapımı için arkadaşlar normal bir bebe ipi kullandım ben. E, koton iplerle falan e, örmenizi tavsiye etmem. Çünkü sönük oluyor biraz daha. Böyle daha yumuşak, pofuduk olması için, bu şekilde dolgun olması için e, bebe ipleriyle örerseniz daha güzel sonuç alırsınız. Öncelikle yaprakları yaparak başlıyoruz çiçeğimize. üç milim tığım var. Bu şekilde çevirdim, bir kez sabitledim ve beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar çekmiş olduğumuz ilk zincirin içerisine batıyoruz ve çıkan ilmeği diğer ilmeğin içinden geçirdim. Yani sabitlemiş oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Şimdi küçük küçük e, delikler oluşturacağız. Daha sonra bu e, çiçeğin yapraklarını yapmak için öncelikle delik oluşturuyoruz. Tığımın başına doladım. Deliğimizin içine batıyorum. İki kere de geçiriyorum. bir, iki. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Tekrar aynı deliğin içine battım ve bir, iki kere de geçirdim. Bir zincir, deliğin içine bat ve ikili trabzan. Bir zincir, tığımızın başına doladık, deliğin içine battık ve ikili trabzan. Bir zincir. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ta ki on iki tane boşluk olana kadar bu işlemi yapacağız. Bir zincir çekiyorum aralarda ve deliğin içine batarak ikili trabzan yapıyorum.
Şöyle bir sayalım. Deliklerimizi sayıyoruz. Boşluklarımızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olmuş. Bir zincir çekiyorum. on birinci boşluğumu oluşturdum. Şimdi bir zincir çekiyorum. İlk başta dört tane zincir çekmiştik ya burada başlarken. Onun üçüncüsüne, yani arada yine bir zincir kalacakmış gibi şurada tepesindeki üçüncüsüne batarak ilmek çıkardım ve bunun içinden geçirdim. Bu şekilde sabitledik ve yuvalarımızı oluşturduk. Şimdi bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi fıstıkları yapımına başlayacağız. Yani fıstık diyebiliriz, yaprak diyebiliriz buna. Bunun yapımına başlayacağız. Tığımın başına doladım. Buradaki bakın ilk boşluğumuzun içine batıyoruz. İlk boşluğun içine battım. İpimi aldım ve uzattım. Daha sonra bu uzattığım ipimi bakın şurada e, e, tığımın başına doladığım iple birlikte uzattığım iki tane ipim var. Bunu da tığımın başına dolayıp yine uzun bir şekilde tutup bu ikisinden geçiriyorum. Tekrar tığımın başına doluyorum. Aynı noktaya, aynı boşluğa tekrar uzunca bir ilmek çıkardım. Tığımın başına doladım ve ikisini geçirdim yine son ikisine. Tekrar tığımın başına doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Uzunca ilmeğimi çektim. Tığımın başına doladım ve bu ikisini geçirdim. Bir tane daha doluyorum. Aynı boşluğa uzunca çektim ve ikisini, son ikisini geçirdim. Yani şu tığımın başına doladığımda buradan uzunca çıkardığım ilmeğin ikisini birlikte geçiriyorum bakın. Son ikisini dediğimden kastım bu arkadaşlar. Bunu altı kere yapacağız. Şu baştaki zincirimizin ilmeği olduğu için saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımın başına doladım. Aynı noktaya battım. Uzunca çektim ve bu ikisini geçirdim. Şimdi bu bizim bir yaprağımızın, yani şöyle göstereyim. Şuradaki bir yaprağımızın daha yarısını oluşturdu. Devam ediyoruz ama ikinci delikten devam ediyoruz. Yine tığımızın başına doladık. Bu sefer ikinci deliğe geçtik. Yine altı kere uzun ilmek çıkaracağız. Birinciyi çıkardım, ördüm. İkinciyi çıkardım, ördüm. Üçüncüyü çıkardım. Dördüncüyü çıkardım.
Beşinci ve altıncı. Toplamda on iki tane bakın uzun ilmek yapmış olduk burada. Bu bizim bir yaprağımız olacak. Ee, şimdi ben bunları altı altı yaptım. Siz eğer daha çok e, dolu dolu yaprakları daha şişkin isterseniz ya da ipiniz daha ince ise de bunu e, çoğaltabilirsiniz. Ya da dediğim gibi daha şişkin isterseniz bunları altı değil yedi kere sekiz kere de yapabilirsiniz. Ya da e, daha kalın bir iple yapıyorsanız daha az da yapabilirsiniz. Bu sizin ipinizin kalınlığına ya da göz zevkinize kalmış bir şey. Ben bu şekilde altı altı toplamda on iki, on iki tane çıkardım. Tığımın başına yine doluyorum ve buradaki bütün ilmeklerimin içinden geçiriyorum arkadaşlar, bakın. Bütün ilmeklerim içinden geçirdim. Ve bir zincir çeker gibi kapattım. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın bir tane yaprağımız oluşmuş oldu. Ve en son yaptığımız, yani şu son altı uzun ilmeği çıkardığımız noktaya, yani bu boşluğa tığımın başına dolamadan batıyorum. İlmek çıkardım ve içinden geçirdim. Yani kapatmış oldum bu yaprağımızı. Tekrar üç zincirle yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç zincirle yukarı çıktık. Şimdi bakın sıradaki bu iki boşluğu yapacağız. Aynı işlemi. Tığımın başına doladım. Sıradaki boşluğumdan, yani baştan beri olan üçüncü boşluğumdan battım, uzunca çektim. Bir kez kapattım. Çekiyorum. Bir kez kapattım. altı defa bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. Bunu altı defa yaptım. Şimdi tekrar tığımın başına doluyorum. Bunları kapatmadan sıradaki deliğimin içinden yine altı defa çıkarıyorum. Dediğim gibi bu sayıları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu çekmiş olduğunuz uzun ilmek sayılarını. Şöyle sayalım kaç tane çıkarttık. İkinci deliğimizden dört tane, beş ve altı. Şimdi arkadaşlar yine doladım tığımın başına. Hepsini birlikte kapattım.
Ve sıkıca biraz daha böyle sıktırarak bu şekilde bir zincir çeker gibi kapattım. bir, iki, üç zincir çektim bakın. Şurada, şöyle tersini çevirerek göstereyim size. En son yapmış olduğumuz, yine en son uzun ilmekleri çıkarmış olduğumuz deliğe batacağız. Yine bu aşağı inen zinciri yaparken. Buraya batıyorum tığıma dolamadan. Çıkardım bir ilmek ve kapattım. Tekrar buradan direkt hiçbir işlem yapmadan üç zincirle yukarı çıkıyorum. Sıradaki yaprağımı sıradaki deliklerimden yapmaya devam ediyorum. Bir kez daha göstereyim bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıradaki deliğe geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu uzun ilmekleri çekerken hani bayağı uzun çekmeye dikkat edin. Ya ve eşit çekmeye dikkat edin. Biri aşağıda biri yukarıda olmasın. O zaman güzel bir görüntü olmaz. Yine tığımın başını doladım. Hepsini içerisinden geçiriyorum ve kapattım. üç zincirle tekrar aşağı iniyorum. Aşağı sabitledim. Evet, tekrar üç zincirle yukarı çıkıyorum. Ve dördüncü yaprağımı yapmaya başlıyorum. Ha, şunun mantığını da söyleyeyim sizlere. on iki tane delik yapmıştık ya. on iki delikten ikişer delikten bir yaprak oluştuğu için toplam altı yapraklı bir çiçek yapıyoruz. Ben denemedim ama siz isterseniz on dört tane boşluk, on dört tane delik yaparak yedi yapraklı ya da on altı tane delik yaparak toplam sekiz yapraklı çiçekler elde edebilirsiniz. Hani bunun mantığını da söyleyeyim. Ben denemedim ama denenince de olacağını düşünüyorum. Yapraklarımı yapmaya devam ediyorum.
Sonuncu yaprağımı da yaptım. Bakın arkadaşlar. Kapattım. Bir kez geçirdim. bir, iki, üç zincirle son kez aşağıya indim. Kapattım. Burada yine şöyle bir zincir daha çekiyorum ki sağlam olsun diye. Ee, eğer böyle e, ben şimdi hırkamın üzerine dikeceğim. Siz de dikmek istediğiniz e, ürünün üzerine hırka olur, bu bandana olur, yelek olur, istediğiniz e, bere olur, istediğiniz örgünün üzerine dikebilirsiniz. Kendi rengiyle dikeceğimiz için bu şekilde hafif uzun bırakıyorum ipimi ve çiçeğimin yaprak kısmını tamamladım. Şöyle parmağınızla bakın, şunun içine şöyle yaparak da daha düzgün form verebilirsiniz yapraklarımıza. Şimdi arkadaşlar göbeğini yapacağız. Bakın aynı büyüklükte oldu. Hepsi şöyle göstereyim. Göbeğini yapmak için de sarı ipimi alıyorum. Sarı ipim biraz daha kalın bir ip benim. Ama sorun değil. Yine aynı işlemi yapacağım zaten. Aynı e, tığımla devam ediyorum. Göbeği için kullanacağım rengi aldım. Bir kez çevirdim ve sabitledim. Bir zincir daha çektim. Sonra şunu hafif şöyle çok az bir boşluk veriyorum bakın. Ve parmağımla e, bu tığımdaki ilmeğimi ve şu gelen ipimi tutuyorum. Zincir çeker gibi sabitledim. Şimdi bunu tutmaya devam ediyorum hala. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başına doladım. Az önce yaprakla yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapacağız. Buradaki elimizde tutmuş olduğumuz boşluğa bakın. Batıyorum. Çektim. Bunu biraz daha uzun tutmaya çalışın orta göbeğini. Çünkü şöyle diktiğinizde hani tam içerisi gözükmesin, tam böyle tomurcuğu düzgün dolgun dursun diye. Uzunca çektim.
Aynı yapraktaki gibi bir kez geçirdim. Tığımın başına doladım. Boşluğuma battım, çektim. İkisini bir kapattım. Tekrar aynı yaprakta yapmış olduğum işlemi yapıyorum. Ben bunu daha dolgun sevdiğim için, dediğim gibi buradaki tomurcuğu daha dolgun sevdiğim için e, göbeğini on kez yaptım. Az önce altı kez yapmış olduğumuz işlemi ben burada on kez yapacağım. Sizin ipiniz daha kalınsa daha az yapabilirsiniz ya da daha ince ise daha fazla yapabilirsiniz bunu. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kez yaptım. Yine tığımın başına doladım. Hepsinin içerisinden geçerek ve bir kez de burada sabitleyerek kapattım. Bir kez daha isterseniz zincir çekebilirsiniz. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu çok uzun kesmemize gerek yok. Şu uzunluk yeterli bizim için. Bunu göbeğine bağlayacağız çiçeğimizi. Çiçeğimi alıyorum. Bakın buradaki boşluklar var. Herhangi bir boşluktan önce bir ucunu geçirelim. Bunu herhangi bir boşluktan yaptık birinciyi ama diğerini tam karşısına denk gelecek olandan yapacağız. Yani eğer bu ölçüde yaptıysanız aralarında beş tane boşluk olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Yani şuradaki boşluğundan geçireceğim arkadaşlar, bakın. Şuradaki boşluğumdan geçiriyorum. Geçirdim. Yani arkadan çıkarmış oldum bunları. Şimdi son işlemimiz de bu. Bir kez bağladım ve bir kez daha bağlıyorum. Sabit olması için. Evet, artık bu güzel mavi çiçeğimiz hazır. Çiçeğin yapımı bu kadardı. Gerçekten çok kolay bir e, tığ işi çiçek modeli. Dediğim gibi ben hırkada kullandım. Siz istediğiniz bütün kız, e, çocuk, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Berelerinde, atkılarında, e, eldiven, eğer böyle yarım eldiven videomda var, onu örerseniz mesela eldivenin üzerine de koyabilirsiniz. Bandanalarına koyabilirsiniz. Çok şık duracağına eminim. Rengarenkte de çok şık duran bir çiçek modeli bu. Şimdi hırkamızın üzerine dikmeye geçelim çiçeklerimizi.
Çiçek yapımı videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Örgülü günler diliyorum.